Haber gelip de Nihat öyle aniden dönünce benim programım da değişti tabii. Nihat iyi hazırlanmıştı toplantısına ama ben o konuya yeterince hakim değilim haliyle. Oturdum bir de ders çalıştım toplantıdan önce. <laughs>
Yazık sana.
Nihal de artık yavaş yavaş işlere el atmak istiyor.
Ufak ufak başlayayım diyorum baba.
Memnun olurum.
Bakalım. Boş zamanlarımda uğrayacağım holdinge. Ne öğrensem kâr.
Bir ara sen de gel Behlül.
Hı? Efendim?
Oho, o burada değil. Evden çıkmıyor ya. Astral yolculukla idare ediyor artık.
<laughs> Bu Bülent öldürecek beni.
Bir ara holdinge gel, şu işi gücü detaylı konuşalım diyorum.
Tabii. Gelirim.
İhmal etme.
Tamam.
Yemek niye hazır değil daha?
Acelemiz yok Bihter, telaş yapma.
Hazırlanıyor, tamam.
Nerede kaldınız Nesrin?
Özür dileriz efendim.
Behlül, senin menün yaşadın. Niye öyle iştahsız baktın?
İştahsız bakış nasıl oluyor bakayım?
Ben üstümü değiştireyim de hemen masada bekletmeyeyim sizi. Cemile, bak bakayım bana.
Ağladın mı?
Ne oldu sana?
Bir şey yok.
Gel bakayım buraya. Gel anlat, ne oldu, neye üzüldün?
Ben konuşamayacağım, özür dilerim.
Nesrin kim ağlattı Cemile'yi?
Neler oluyor söylesenize.
Adnan Bey, Süleyman amca sizi şimdi rahatsız etmemek için söylemedi ama... yani sonra söyleyecekti.
Neler oluyor Nesrin? Aa!
Beşir gitmiş. Bir mektup bırakmış ve gitmiş.
Nasıl olur?
İnanmam. Beşir bizi bırakmaz.
Nereye gitmiş?
Bilmiyorum. Gemileri herhalde.
Geminin kurallarını öğrendin mi?
Evet efendim.
İçki içmek yok. Görevli olmadığın yerlerde bulunmak yok.
Öğrendim.
Dertli dertli gazel atıp kimseyi rahatsız etmek yok.
Sağ ol. Hadi sen de yemeğini ye arkadaşlarınla.
Peki efendim.
Oğlum, seni deniz tutacakmış gibi görünüyor, iyi misin?
Evet iyiyim.
Yüzme biliyorsun değil mi?
Hadi Beşir, hadi.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ya bu düzgün birine benziyor.
Öyle. Ziyagillerin köşkünde şoförlük yapıyormuş.
Burada ara sıra dümeni veririz artık. Ya bu güzelim köşkü bırakıp niye buralara gelmiş?
Deniz aşkı.
Yoksa sadece aşk mı?
Ya uğraşmayın çocukla. Ben onu bir haftada ne biçim denizci yapacağım utanacaksınız.
Beşir için yapacağımız bir şey yok. O tercihini yapmış.
Böyle habersiz gitmesi çok ayıp ama.
Tam da senin en ihtiyacın olduğu zamanda.
Şoför bulunur. Ama yaptığı çok ayıp gerçekten.
Deli mi bu?
Telefonu da kapalı.
Evet, biz de aradık. Önce açmıyordu. Şimdi tamamen kapattı.
Ya bırakın artık, aramayın. Ne bu böyle? İyice yüz buldu. Ben söylüyorum size.
Özür dilerim efendim. Sizi de gelir gelmez problemlerle sıkmak istemezdim ama durum bu.
Peki neydi bu çocuğun derdi Süleyman?
Bilmiyorum.
Keşke ilk gidiyorum dediği zaman çek git deseydin.
Ben hala niye böyle sessiz sedasız gittiğini anlamadım.
Ben müsaadenizle aşağı ineyim.
Tamam. Siz oturun, ben de üstümü değiştirip geliyorum. Süleyman Efendi. Şimdi söyle bakalım. Beşir niye gitti? Yukarıyla mı bir problem oldu?
Yukarıyla derken...
Yani Bihter Hanım'la veya Firdevs Hanım'la.
Yo, hayır hayır. Aslında...
Geveleme de söyle. Niye gittiğini biliyorsun.
Aslında bazı düşüncelerim var.
Ama bunları size söylemek ne kadar doğru bilemiyorum.
Söyle.
Beşir hiç olmayacak birine aşık oldu.
Kime?
Nihal'e. Hele son zamanlarda Nihal'le Behlül Bey arasında bir şeyler olduğu fısıltıları yoğunlaşınca...
Baba? Ne oldu?
Yok bir şey.
E hadi seni bekliyoruz.
Tamam, geliyorum. Peki Süleyman Efendi. Anladım.
İyi akşamlar efendim.
Siz benim babam sayılırsınız. Hakkınızı ödeyemem. Benim için ne kadar önemli olduğunuzu anlatamam. Sizi üzmek istemiyorum ama... Yani... Bunu hiç istemem. Size haksızlık.
Beşir. Beşir oğlum, niye ağlıyorsun?
Bilmiyorsunuz. Çok utanıyorum.
Kafan karışık değil mi? Bir yanın gitmek istiyor, bir yanın bunca senelik bağları koparamıyor. Anlıyorum seni. Askerlik durumunda tuzu biberi oldu. İyice bozuldu sinirlerin. Bu bir dönem ama geçecek. Konuştuk bunları. Ben gitmeni istemiyorum. Ama sana dur demeye de hakkım yok. Karar senin. Gidersen de kalırsan da bu söylediklerimi unutma. Gidersen üzülürüm sadece, kırılmam sana, incinmem. Sadece üzülürüm. Ama şunu bilmeni isterim ki nerede olursan ol, sen yine benim oğlumsun.
Bir yere gitmeyeceğim Adnan Bey. Hep yanınızda kalacağım. Sizi kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim. Hiç kimsenin.
Anlaştık o zaman. Bir daha da bu konuyu açmak yok.
Tamam, yok.
Hayatım. Üzerini değiştirmemişsin.
Özür dilerim. Şimdi geliyorum.
Beşir'in gitmesi seni bu kadar mı sarstı?
Üzüldüm. Ama onun için daha iyi oldu. Gitmek istiyordu, gitti.
Hadi.